Bir, iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Yusuf çok güzel bir başlangıç yaptı. Ne oynuyoruz?
Scary Teacher.
Scary Teacher oynuyoruz.
Ama oynamadan önce bir şey yapacağım.
Arkadaşlar efendim. Ne yapacaksın?
Söyleyeyim. Bak şöyle. Buraya giriyorsun ya.
Evet.
Buradan değiştiriyorsun.
Aa, avatarı değiştiriyorsun. Arkadaşlar avatar değiştirilebiliyormuş, ben bilmiyordum. Yusuf değiştirdi. Kızı yaptı. Hadi başlatalım bakalım.
Hı hı.
Kariyer moda gir.
Ee, evet.
Oradan Chapter bire gir.
Yerde kalmıştır.
En son kaldığımız yere bakalım.
Hı.
En son sandalyeli bir görev var.
Burada kalmıştır.
Ona başlayalım. Evet, Yusuf oynayacak ilk baş. Ben izleyeceğim. Beraber bakalım bölümü geçebilecek miyiz? Scary Teacher ne yapıyor? Ne işler?
Sandalye.
Aa, yürümeye başladı.
Şimdi de sandalye şakası yapacağız.
Şu anda sabah sporu yapıyor Scary Teacher. <laughs> Squat hareketi yaptı değil mi oğlum?
Hı hı.
Diyor ki ilk baş diyor e, odun testeresini bul diyor.
Odun testleri.
Odun testeresini bulacakmışsın oğlum. Odun testeresi nerede? Tabii ki bizim depomuzda. Bizim depomuz var arkadaşlar. Biz burayı satın aldık. Para verdik. Çok para verdik biz buraya.
Evet, burası bizim.
İçinde her şey var.
Evet.
Benzin bidonu, kapan.
Ha, kapan lazım olabilir.
Ondan sonra ne var başka?
Onu atacağım.
Testere, maymuncuk, ne varsa var.
Ha, at bakayım.
Bulabilirsiniz. Her şey A'dan Z'ye.
Burada yok.
Heh, testere o.
Bu mu?
Tamam.
Tamam olsun. O.
Diyor ki sandalyeyi kes.
Kes. Sonra da
Sandalyenin bacağını keseceğiz. Şimdi sandalyeye gidelim.
şuradan gideyim. Allah.
Ha, ters taraftan git. Aynen doğru. Havuzun orada e, sabah spor yapıyordu. Demek ki o sandalyelerden birine oturacak. Ama hangisine oturacak bakalım. Şu anda su içmeye gitti galiba. Suyunu içti. Gelmeden hemen keselim sandalyesini. O değil. Heh, bak şu. Bunu.
Bu.
Evet.
İlk.
Güzel. Tuzağımızı kurduk. Saklanalım artık oğlum. Saklan. Heh, burada bekleyebilirsin.
Bu bodrum katına gireceğim. Oradan saklanabiliriz.
Burada da saklanabilirsin. Aa, kapanma, kapan, gitme, gitme, gitme.
Allah'ım.
Gitme, dur dur, bekle zaten. Şimdi gelecek. İzleyeceğiz.
O zaman şuraya geçeyim.
Arkadaşlar Scary Teacher'la alakalı birkaç iki bölüm oynadık. Bu üçüncü bölümümüz. Ama totalde e, sekiz veya dokuzuncu bölüme gelmişizdir.
Oturuyor.
<laughs>
Aa, düştü.
Sandalyenin bacağı kırıldı, küt diye geri düştü değil mi? <laughs> Kafası döndü. <laughs> Aferin oğlum, güzel oynadın. Çak. Bu videoyu beğendiyseniz sizden bir sürü like bekliyoruz. Değil mi oğlum? Bizi like atın.
Sıra ne şakası yapacağız?
Diğer bölümlerimizi de izleyebilirsiniz kanalımızdan. Sırada ne şakamız var?
He, üşüme şakası.
Şömine mi? Ne yapacağız şömineyi?
He, Yani benzin de yok. Benzin oraya koyacağız. Sonra bir şey olacak, patlayacak.
Benzin bidonu koyacağız.
Hı hı. Heh.
Bakalım soru işaretini tıklayalım. Soru işaretinde ne diyor? Relevant heat. Evet, kerosene oil. Benzin ne diyor?
Bidonu.
Işığın oraya götür diyor. Orada bir tuzak hazırlayacağız herhalde. Anlayamadım ama bakalım nasıl olacak. Şuradan benzin bidonumuzu alalım.
Heh.
Gazolin aldık.
O zor
Şimdi ateşin yanına götür.
Gideceğiz.
Orada diyor trick. Görevi tamamla. Şimdi o nerede oturuyordur? Muhtemelen şeydedir. Üst kata gitmiş olabilir.
Evet.
Yakalanmadan gidelim. Şu anda nerede acaba? Üst katta mı? Alt katta mı geziyor?
O kapan var. Kapana dik.
Dikkat edeceğim ama o nerede olduğunu anlayamadım. Üst katta mı? Aşağı katta mı?
Burada tabii.
Bir dakika. Yakalanmayalım dur. Eyvah geliyor. Eyvah eyvah yakalanacağız. Kaç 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 kaç. Teyze yine yakalayacak bizi ya. Kaç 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 kaç. Dört nala koşuyor değil mi? Hadi git.
Hı hı.
Şöyle yapalım da görmesin bizi. Dur yavaş yavaş peşinden gidelim mi? Eğilelim yavaş yavaş gidelim, bizim sesimizi duymasın. Ne dersin?
Hı hı.
Sence bu görevi tamamlayabilecek miyiz?
Evet.
<laughs> Tamamlayacağız. Ama biraz zor ya. Neden zor? Bir anda fark ediyor.
Açma.
Onun yukarı gitmesini bekliyorum. Şu anda salona oturdu. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Bilerek arkadaşlar şey yaptım. Çömeldim. Gittim mutfağa. Çabucak bırakalım oraya. Aa yanlış yaptık. Şakayı yapalım derken kendimizi <laughs> havaya uçurduk. <laughs> Evet arkadaşlar. Yusuf'a veriyorum. Ya ben şöminenin oraya benzin bidonu götürdüm. Güm diye patladı. Yanlışlıkla ateşe dökeceğimiş. Ben ne bileyim oraya şaka yapacak zannettim. Bidonu bırakacak zannettim. Bir anda ateşin içine dökünce <laughs> hava, havaya uçtuk orada ya. Çok kötüydü. Şimdi şey yapacağız. E, depoya gideceğiz. Depodan benzin bidonunu alacağız. Tamam. Şimdi diyor ki e, şömine şömineye git ve e, taslağı bitir diyor. Trick, trick taslak. Trick ne demek acaba? Şimdi şömineye gideceğiz oğlum. Şöminede bir şey yapacağız ama ne yapacağız anlayamadım. Yakalanacaksın, dikkat et.
Hı.
Eyvah geliyor.
Ay yanlış yaptım.
Evet arkadaşlar, Yusuf da patladı değil mi oğlum? Sen de havaya uçtun. Yapamadık ya. Bakalım bir daha deneyeceğiz. Son kez deneyeceğiz artık. Ee, ya benzin bidonu aldık ama ne yapacağımızı anlayamadık.
Hem ufaktan bir su almamız gerek.
Olabilir, mantıklı. Kapatalım, görmesin bizi. Heh, su. Su bu değil mi?
Hı hı.
Hop.
Bir bardak su.
Tamam.
Sonra benzin.
Sonra benzin dökeceğiz. Süper ya. Bulduk oğlum.
Şimdi yakacağız.
Hayır, o yakacak.
Çok koş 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 koş.
<laughs> Tamam.
Baba ne yapıyorsun? Kapat o kapıyı.
Tamam tamam arkadaşlar. Ateşle, e, suyla ateşi söndürdük. Değil mi oğlum?
Hı hı.
İlk baş ateşi söndürdük. Sonra benzin döktük. Onun yakmasını bekleyeceğiz. Yanınca da harlayacak. <laughs> Ya var ya, zor bulduk var ya.
Şimdi o çakmakla yakacak.
Evet.
Bum.
<laughs> Biz de zaten böyle olduk ya. Sipsiyah olduk. Ve bulduk oğlum, çak. Zor değil mi? Devam edelim mi bir bölüm daha?
Evet.
Hadi edelim. Bir bölüm daha oynayalım, bitirelim oyunu. Ama zor bulduk. İkinci bölümü çok zor bulduk arkadaşlar. Gerçekten zordu. Ya şimdi ateşi söndürüp benzin dökmeyi akıl edemedik ilk başta. Artık şey yaptık. Şifreli yerlerden çözüm yaptık. Bu ne yapacağız bu sefer? Duşa gidiyor. Duş mu yapacak yine? Suyu açtı. Jello'yu buluyor. Jello ne? Bakalım.
Dur bir.
Ha şeymiş. Ee, e, bu ne? Jello tam olarak. Alalım. Jello'yu satın aldık arkadaşlar.
Oraya koyacağız galiba.
Şimdi Jello ile diyor bathtub. Bunun için ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım? Banyodan bulacağız.
Üst kata çıkmamız lazım. Aynen, banyoya gitmemiz lazım. Ah düştüm.
O zaman öbür banyoya mı gideceğiz?
Şey gideceğiz. Ee, banyosuna gideceğiz.
Aa, kapan var.
Kapana girmeyelim. Hani onun banyosu var ya, banyosunu bulacağız.
Hı hı.
Bu zaten alt kattayken hemen hızlıca bulalım.
Burada. Oh, burası örümcekli oda.
Evet.
Bur- buraya bir kere örümcek koymuştu.
Aynen, buraya örümcek koymuştuk.
Heh. Aa, hayır.
Banyosu buraya mıydı?
Buraya.
Burası da değildi. Bir tane daha banyo vardı galiba da o nerede?
Jello. Saçını boyatma yapacağız. O burada dikkat yapalım.
Hadi bulalım. Galiba burası olabilir.
Jello. Oo, jello.
Burası mı acaba?
Hadi o.
Heh, burası.
Şimdi jello'yu dökeceğiz. İçime iç...
Bunlardan biri. Heh.
Bunlardan bile ne var?
Şu olabilir mi? Bu değil.
O işte.
Heh, bu bu bu. Şampuanın içine koyduk. Tamam mı?
Hah, geliyor geliyor, dikkat.
Kaçalım. Kaçalım bir an önce.
Şimdi şakamız gerçekleşecek.
Evet, şakamız acaba olacak mı arkadaşlar? Bekliyoruz merakla. Sence olacak mı oğlum?
Hı hı. Hadi gidiyor banyomuza.
Şurada yukarıda enerji içeceği var, onu alalım.
Ha, alalım.
Aldım. Enerjimiz artsın biraz. Arkadaşlar e, yanlış yaptık. Biz küvete dökecektik onu.
Gidelim banyomuza.
Banyomuza gidelim. O da güzel.
Açalım kapımızı. Ve
Buraya dökelim. Hop. <laughs>
sonra ne yapacağız?
Kaçacağız.
Ama o yeşil zannederse bizim yaptığımızı sanar
Hadi. Aa, tüh.
demiştim.
Evet arkadaşlar, jello'yu kattık ama yakalandık. Bir daha yakalandık, bir daha yakalandık ama bu sefer yapacağız.
Evet.
Göreceksiniz. Yapacağız ve bu bölüm geçeceğiz.
Evet. Evet.
Yakalanmadan gitmek istiyorum. Hadi aşağı insene be ya. Aşağı niye inmiyor bu? Merdivenlerden aşağı indi. Çok güzel. Merdivenlerden aşağı indi arkadaşlar.
O.
Bu sefer yapacağız. Bu sefer görevi halledeceğiz.
Evet. Bu sonuncu işimiz. Burası mıydı? O burası.
Evet.
Kapıyı aç. Ah, ah, hayır. İlk önce onu dökme. Hayır.
Hayır, ilk baş bunu dökeceğiz.
Sonra da çabuk ol, çabuk. O geliyor. Ha, pardır küldür oraya.
Aa, yanlış aldım. Heh.
Çabuk ol.
Tamam. Bunu dökeceğiz.
Evet.
Tamam, normal hale geldi.
O.
Görüntüsünü düzelttik arkadaşlar. Şimdi saklanma zamanı.
Evet, bir yere saklanalım.
Arkadaşlar bu sefer jelleyi döktük. Rengi yeşile döndü. Sonra ne yaptık? Şampuan gibi bir şey vardı. Duş jeli gibi bir şey. Onu döktük. Masmavi oldu. Şimdi o üst kata çıkıyor. Biz de alt kattan kaçacağız.
Burası. Aa, dur bir. Gitsene şuraya. Heh, aç onu.
Gittim. Bunu mu?
Hı hı.
Açtım.
Burada jello varmış.
Aa, burada da kırmızı bir şey var.
Jello tabii.
O jello muydu?
Hı hı.
Enerji içeceği yok mu buralarda ya?
Yok ama bekleyebiliriz. Aa, gidiyor gidiyor.
Ha, varmış. Enerji içeceğimizi de alalım. Oh be, enerjimiz artsın. Hadi artık. Gir.
Aa, böyle niye giriyor?
<laughs> Onu kandırdık.
Ama öyle niye giriyor?
Hayır, o, onu kandırdık. Ee, hile yaptık yani.
Üstü ıslanırdı. Niye öyle girdi?
Yani o da kendi tercihi herhalde. <laughs> Elbisesiyle girmek istedi. Çok saçmaydı ama saçma bir bölümdü, komik bir bölümdü ama yendik. Çak oğlum. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Aynı zamanda sizler için videolar çekiyoruz. Yorumlarınızı da bize yazabilirsiniz oynamamızı istediğiniz oyunları. Güzel oyunlar oynuyoruz ve daha da güzel oyunlarla karşınızdayız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.